Fen Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bebek örgülerine ve bayan örgülerine uygun bir örnek hazırlayacağım sizlere. Modelim dört ilmek ile yapılıyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde dört ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. on altı ilmeğimi şişime attım. üç numaralı şiş ile hemen örgüme başlıyorum. Başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte toplama işlemi yapar gibi düz örüyorum. Sonra ilk ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi aynı şekilde önce birlikte topluyorum. Sonra ilk ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz olarak devam ediyorum. İki ilmeğimi aynı şekilde modeli uygulayarak devam ediyorum. Son iki ilmeğimi aynı şekilde modelimi uyguluyorum. Örgümün ilk yüz, ilk sırasındayım ve ön yüzdeyim. Bu şekilde tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım, ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. Ön tarafta model uyguladığım iki ilmeğe gelince önce bir tane ilmek doluyorum. Sonra bu iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aynı şekilde bir ilmek doluyorum ve iki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. Model uyguladığımız ilmeklere gelince bir ilmek doluyoruz. Sonra bu iki ilmeği ters örerek kesiyoruz. Sayıyı dengeleyerek modelimize devam etmiş oluyoruz. Bir tane doladım. Son iki ilmeğimi birlikte ters örerek kestim. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman modeli kaydırmam gerekiyor. Kenar ilmeğini aldım. Daha önceki model uyguladığım ilk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha önce iki tane düz olarak ördüğüm ilmeğimi aradaki ilmeklerime gelince bu iki ilmeğimi önce birlikte topluyorum. Sonra ilk ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte model uyguladığım ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Bir önceki model uyguladığımız ilmek kendini zaten gösteriyor. Arkasında da dolayarak artırdığımız ilmeğimiz var. Bu defa bu iki ilmeği düz örüyoruz. Sonrasındaki iki ilmeği önce birlikte topluyoruz. Sonra ilk ilmeği bir kez daha düz örüyoruz.
Bu şekilde ön yüzden tamamladım. Arka tarafa geçtiğim zaman kenar ilmeğini aldım. Burada şaşırırsanız bakın altta doladığım ilmek var. Bu kısmı iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğer kısma geldiğim zaman, yani ön tarafta modeli uyguladığım ilmeklere geldiğim zaman bir tane ilmek doluyorum ve bu iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum ve iki ilmeğimi birlikte ters örerek kesiyorum. Bu modeli her defasında bu şekilde kaydırmamız gerekiyor. Ön yüze geçince tekrar bir daha görelim. Kenar ilmeğini aldım. İlk iki ilmeğimi birlikte düz olarak topluyorum ve ilk ilmeğimi bir kez daha düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğim düz olarak devam edecek. İki ilmeği arada düz olarak bırakıyoruz. Sonraki iki ilmeğe model uyguluyoruz. Ve bunu her defasında kaydırarak devam ediyoruz. Son iki ilmeğimize modeli uygulayarak sıramızı tamamladık. Örgünün arka tarafına geçtiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum. Son iki ilmeğe model uygulamıştım. Hemen bir ilmek doluyorum. Model uyguladığım iki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. Sonraki iki ilmeğimi sadece ters şeklinde devam ediyorum. Çok kalın şişlerle ördüğünüz zaman bu aradaki ajurlu bölümlerde daha büyük olacaktır. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun. üç buçuk numaralı şişle biraz daha büyük bir parça çalıştım. Şunu söylemek istiyorum. Biraz daha büyük bir parçada çalışınca bakın hafif verevli bir şekilde modelim kayma yaptı. Daha büyük parçalarda daha fazla kayabilir. Öncelikle küçük bir parçada çalışarak modele bakmanızı tavsiye ederim. Modelimizin ilerlemiş görünümü bu şekilde. Ama dediğim gibi hafif bir verevlik oluştu örgümde. Sonradan emeğinize yazık olmasın. Lütfen küçük bir parçada önce benim gibi deneyerek modele bakmanızı tavsiye ederim. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.